Abi sen lan game'de vuramaz o bu arada ya.
Günden tutup köpeklere yedirir valla.
Sizle karşılaşsa. Lan game'de <laughs> bir hareket yapar.
Makaraya bak Mesut'a bize tak.
Ne oldu, takım gene dağılmış takım amına koyayım ya.
Dolgun herkes kesti Dolgun.
Bari knife kazanalım kanka amına koyayım ya.
Adam dört vurdu. Knife'da dört vurdu oğlum. beş yüz maç adam Knife'da bile dört vuruyor.
Bari bari knife kazanalım usta.
Adam hile.
Adamlar var ya.
Ben bunu yapacağım ya.
O hepsinin pingi yüz on harbiden. Kaybediyorsak da yazık bize.
Öldü.
Dolgun B pushluyor.
Long öldü.
Flashing C T.
C T geldi.
Short'a bak.
Gus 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 gus.
Short short biri.
Gusta kanka Gusta.
Gus sonuncusu.
Useless.
Oğlum öl amını kitabını s*** şimdi senin.
Memo vur artık Allah aşkına ya. Yemin ederim vur, özür dilerim kanka.
Yeah, I pick first.
Takımda Mesut olmasa smoke atacak adam yok.
<laughs> Harbiden beş bin maç nasıl beş bin maçsınız abi?
Are you pick? Mid.
Öldük öldük öldük.
Memo at silahını at. Çık geri, çık geri. Adam gel.
<laughs> Yürü, yürüseniz oğlum, niye blokluyorsunuz?
Kanka çık diyorsun, bu yürü diyor, ne bileyim. Öl.
Flashing long.
Körüm, full körüm. Full körüm.
Smoke atacağım. Dans şeye.
Atma atma, önümüzde smoke var.
Attım abi tercih.
Wait, wait, I go here with Scout. Wait, wait, wait.
Abi arka gelmesin ya.
I
Arkamız gelecek ya.
Evet abi dikkat et.
Yürüyorum arkadaşlar ben.
Saldım arkaya biriniz bak. Flash bekliyorum. Flash bekliyorum. Yaptır ya. Öldü short.
Behind, behind, behind.
Gandalf.
Bakıyorum. Buz I have.
Yeah, yeah.
Short.
Biri longmuş. Long soksanıza kuruyor long. Long long last long.
Last long, last long.
Beklemedim smoke ya.
Doğru girdi mi?
Bilmiyoruz.
Girer.
I'm two H P.
Aldım short'u. İlerleyeceğim, deneyeceğim asayda.
Bir tane B var.
One B side.
Long açılan öldü.
Abi mole atacağım sayıda. Buz bomba atıyorum.
Oğlum adam short box'ta. Aa.
B side shit.
Beside the last long maybe.
Long açılanı bir tane vurdum da bir tane daha açılıyor olabilir.
Bir tane daha olabilir evet.
Beyler.
Olur, tilt olur.
Oy! Short hesabı.
Var var bir tane daha var.
Smoke attım.
Varsa var. Saatten sonra herkese.
Bak sağ
Bir tanesi o dolgun.
Vay vay.
Last B player büyük ihtimalle kanka. Longa kursana kanki.
Hı hı.
Çıktım longa kanka.
Long gelir.
Geldi.
Short'ta.
Short. A W P.
Bir can.
Geri gidiyor sevlemeye.
Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
B yanına geçecek.
Kanka. Videoyu beğen. Bir tane de yorum at. Destek ol, o kadar uğraşıyoruz daha. Ha bir de Kick'te yayın açıyorum. Saati biraz değişkenlik göster. Burayı da takip et. Her gün yayındayız. Aha B'de.
Ay ses ses şimdi sikim orada.
E kanka nasıl çıkacağız?
Flash attım. Atamadım.
Abi biri çıksın.
Kanka bloklama.
Bloklamıyorum ki.
Öldü o, öldü o.
Kar dikkat, kar dikkat. Kar yok.
Yok yok karı yok gel.
Dışarı flash attım.
Beyler dayanın.
Window geldi, window geldi.
Baba ya.
Atladı sağ.
Hani
İşte. beş yaşındaki Fırat olsa onu da vururdu.
B main olabilir diye dikkat.
o tünele gitti.
Tunnel.
B main de B.
O tünele gitti.
Ne lan?
Pardon.
Memo.
Bir şey yapamadım, idrak edemedim ilk söylediğinde.
Ya çok güzel çıktım da. Ah ah. C T'de. C T'deydi çocuk.
Attım smoke. Flash atıyorum abi sadece. Dikkatli ol.
This car. Right.
C T'ye atladı, C T'ye atladı. C T'ye atladı.
Two C T.
Ananı s**eyim. Low.
Abi Molly'yi dip yakacağım. Dip yakacağım.
Low low seviliyor. iki hit yedi A K'le.
Şu küçük arabanın arkasında kanka lavuk.
Low'ra.
Körüm ya.
Mesut git la.
Ananı sikeyim.
Abi.
Oynayın baba, oynayın baba.
Pushing shop. Two.
Site'da mı adam?
Yok yok, window window.
Window window A P.
C T'de kanka adam.
Oğlum
Aga şu kapıya bir smoke atın.
C T'de.
bloklamayın la.
Ben öğreneceğim şimdi o amına koyduğumun
Smoke at Fırto da geleyim.
Attım.
kapısını, smoke'unu. Şimdi öğreneceğim kanka, bir saniye.
Uh, uh, yeah.
Tünel geldi, tünel geldi. Anası s-
Öyle yap öyle yap. <laughs> Kanka o smoke'tan yürür.
Buslasana beni Mesut oraya. Busla eğil. Kalk.
Tünele dikkat edin.
Ama Mesut. Koca kafa Mesut. Ananın a bu A P'yi ya.
Abi deneyebilirsin. Ben yaşayacağım.
Are you sure?
Yes. Şimdi B'ye pushladılar ya.
Mehmet Usta'dan mı çaldın kanka onu?
O flash attım. O çık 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 çık. Körler körler çık. Mid rushladı.
Mid geldi.
Götenburg hesabı.
Ya bu Donk var ya, çok büyük yetenek kanka ya. Nasıl vuruyor bu çocuk?
Gerçekten zor değil mi kanka?
İki short. İki short low H P diğeri de.
Kör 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 tek atıyor bana ya.
Fırat'ın yılanlığı kes Fırat'ın.
Kanka onu bıçaklayacağım ya.
Gerçekten kanka çocuk mükemmel ya.
Laura dikkat et, girmiştir ha.
I smoke cross bro.
Atla Uğur abi.
Versene smoke'unu bir daha atayım aynı smoke. T Z X. Geri geri koşup onu atıp geri geleceğim.
Sen mi gerçekten oraya?
Yeni öğrendik oğlum, ne olmuş? Dur bakayım buradan da var lan. Dur atacağım, buradan atacağım.
One H P side. One more.
Oynayın B'ye.
Where is he? Çocuğa bak, Ghost Rider gibi.
Bir dakika.
Oyna be oyna.
Ben malım ya.
Oynama oynama.
Hala orada oturuyor.
Vuramadığım adama bak.
Çocuk inanılmaz kötü ya.
Bir dakika.
City'de City'de.
İki C T.
City last.
C T'de.
Bu adam sana pikledi sandım Memo.
Adamdaki saygısızlığa bak.
Görüm atın late atın oğlum, adam late atıyor.
Körüm.
Heh.
Ah.
Atıyorum cross smoke. Attım.
Tam City'de. Serhat abi sen bu
C T, C T smoke low.
Oğlum.
sabahtan beri aynı mis gidiyor bu arada ya.
Alo.
Lan ne misi oğlum?
Uh, two city.
Gap falan yok.
Vallahi
Two city.
Serhat abi smoke miss deyip attığım pike bak am.
vallahi bak.
Ya neresi miss hani smoke? Bak bakayım. Bak.
<laughs> Vallahi az önce misti abi.
Hani? Lan değil oğlum. Onu fixleyeli yüz yıl oldu ben. Nerede?
İlk şart.
Bomba nereye kurulu lan?
Yatırım
Şuraya mı? Bana kuruludur inşallah.
Bakalım abi. Abi sana kurulu. Açık sana.
Kanka bu adam gene pikledi beni vurdu ve kör değil.
Ben pikliyorum da bu sefer de fazla atıyor takım. Ortası yok takımın. Attım cross'umu.
Ya bu.
Ne olacak Mehmet'im? Hep bizim mi başımıza gelecek?
Nerede?
Biraz da senin gelsin.
B player ha.
Mutlu oldun ha Seroda'yı öyle öldüm diye.
Ya tabii ki de mutlu oldum. Hep ben mi öleyim kanka? Birazcık da siz ölün.
Kanka üç maçtır koşuyorum eşek gibi önüne.
Hani başkalarının da yaşadığını göreyim de kanka, hani sorun bende de...
On the bomb.
Ananı shortlas.
Ya Cypher ya kanka. Kamera at Mesut. Helal oğlum.
Bir push ya.
İşte bu ya. Bayılıyorum şu çıkışa, yemin ederim var ya.
Analı avratlı.
<laughs> Evet adamı. Benim oğlum. Anam.
Oo.
C T'de las.
C T'de.
Peki ta.
Parmağı koptu lavuğun.
Öl oro.
Çocuğun yemin baş parmağına girdi mermi.
seksen.
Kanka Dust iki'de az önce s**ler bizi.
Lower'da adam.
Ananı üç kişi lower'a bakıyoruz aga, olacağı bu. Ma- ben bot gibi tut bıraktım mı?
B smoke. Çıkacaklar B'den. Dışarı deneyecek.
Ya bu ne moruk ya.
N T.
Three mid.
Kapıda.
Abi. Adamlar kapıdan çıkmıyor.
Bak bende gitmiyor. Bende deli gibi sekiyor Deagle'ı. Öldü kanka.
Gel kalak burada ya, geliyor.
Kontağına pikleyeceğim.
Geldi. Bomba.
Long girmiş olmasın?
Geçer. Flash atıyorum bir tane buradan.
B'den açıldım mı? Gençler ölmeyin, B'den açıldım.
Aa, Xbox'ta kanka.
Baba adam üstümdeymiş ya.
Kanka adama yüz doksan vurdum. On H P.
Ananızı sizin.
A attım üstte.
Aa harbiden varmış lan.
Bu kardeşim.
Kanka save diyecekler.
Ananı. Araba.
A P söylersen.
Girdi. Long geldi.
Two.
Oh.
Top mid iki.
Bir long, bir mid, bir B tünel.
Your main one.
Öl la. Skinny da King.
Ay anasını avradını.
O ne lan?
Baba Deagle bu kadar kolay gidiyorsa yani biz de oynayalım. Baksana şuna.
bire elli can Firto.
Vay.
Long çıktı ha.
Tamam tamam ben short'u bayağı bir ilerleyeceğim.
Ya of. Bulgum ya.
B boş.
Dört yakın var.
Bir E S'li. Öldü bir. Geri çıktım.
Bekleyin. Biri long'da ya da B'de direkt.
Bakıyorum hala.
Aşağı atladım ben.
Mid'e bakıyor musun?
Abi City girmiş.
Nice.
Arabada dans ettim, onu mars ettim, gönlümü zindan ettim.
Abi gel alalım long'u.
Bana bana bir smoke'unu atsana ya. Birinin smoke'unu atın da.
Al bakalım kanka, koy cebine. Açlık edersin.
Eyvallah kardeş.
Blue'yu yakıyorum.
Attım, attım, attım.
Koş atıyorum ben de.
Ha, gitmedim oraya gitmedim.
Bro. You are trolling, you know that, right?
Çıktı.
B var.
Smoke atıyorum.
Mid çıkacak.
Sal abi burayı bana.
Git yanacak.
Çocuk trollüyor kanka. Koşup koşup ölüyor.
Yok, short çıkmış.
Girmedi. Mid çıkar ama. Tünel var. Çocuk artı W troll ya. Bunu raporlayın oyun sonu. Mid to B attı. Çıkar mı bana mid?
Çıkar çıkar kanka.
Double'lar kalak işte ya.
Şeyi almaya gidiyorum ya Tispam'la. Aa adam burada.
Varım abi da. Window çıkar.
Bir tane adam geliyor.
Ay.
Gel geleceğini düşünebilirdi. Late plant attı.
Arkaya geçmiş.
Mid çıkar ha, dikkat edin. Önümde.
Don't go close short bro. Don't go. Don't fucking go.
Öldü be bir tane.
Leave it.
Short.
Lower end mid var beyler.
Bak kimse ölmüyor.
Bir smoke. Bizim adam peekliyor da.
Ben, ben de şu an sıkıntı yok.
Atayım flash sana Mesut.
Yok.
Gelirlerse söyle.
Öldü. Short öldü.
Ben çok yaparsın.
Bro smoke var.
Gelmediğini
O da öldü. Bir de o da bir can. Bir can. One, one is last one H P
C dört
C
on A.
düştü.
B, C beş bende C beş.
He crossed already. C beş ne lan? Label C beş mi? <laughs>
Helal.
Macabre.
C beş. C beş.
Level C beş söyleyin.
İyi açıldı.